Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi bir arkadaş çok güzel bir soru sormuş. Çok soru hoşuma gitti. En sevdiğim sorulardan birisidir. Onun için e, bunu inşallah can e, cevaplamaya ön sıraya aldım. Sorular çok elhamdülillah. Zaman buldukça cevaplıyoruz inşallah. Bu soru da çok güzelliği nedendir? Çünkü en sevdiğimiz Resulullah'ın, Resulümüzün sallallahu aleyhi ve sellem gözünün aydın olacak meseledir. O da nedir? Namazdır. Diyor hocam namazın sünnetleri nelerdir? Şimdi arkadaş burada şeyden kastediyor. E, namazın sünneti nafileleri değil, namazın içinde sünnetler var. Namaz üç şekildir. Namazın içinde rükünler var. Olmasa olmaz. Vacipler var. Yapılması lazım. Bir de sünnetler var. Bu sünnetleri yapsan olur, yapmasan olmaz. Yapsan ne olur? Büyük ecir alırsın. Yapmasan büyük ecirden mahrum kalırsın. Ama diğer farkı, diğer e, rükünleri, rüknü yapmasan olmaz. Şimdi bu sünnetlerde namazda çoktur. Bazı kavlidir, kavulden olur, bazı fiilden olur. Maksat namazındaki sünnetlerden nedir? Rükünle vacibin haricindekilerden kastediyor. Bunu alimler de dedik ki kavliden fiiliye ayırmışlar. Kavliyi on yedi kusur e, mezheplere göre değişiyor. E, diğerini de fiili de elli altmışa kadar çıkmıştır. Bunlar nedir? Sünnettir. Bunları terk etsek namaz bozulmaz ama büyük ecirden mahrum oluyoruz. Ama rükünler, vacipler ne, ne olur? E, yapsak, e, terk etsek ne olur? Namazımız bozulur. Yerine göre, yerine göre e, sücde lazım. İyidir. Rükünle vacibin, sünnete geçmeden önce rükünle vacibin farkı nedir? Rükün çok önemlidir. Rükün nedir? Rükün e, namazda şarttır yapılması. Bu ne? Unutularak sehulen olur, ne bilerek. O, yani olmasa namaz bozulur. Vacip nedir? Vacip sehunen yapılmasa namaz bozulmaz. Onu ne yaparsın? Bir tedavi yaparsın. O da nedir? Sücde sehüsü yaparsın. Evet. Bu da çoktur. E, mezheplere göre e, ayrı ayrıdır. Ama biz e, dört mezhepten böyle yuvarlağını alsak, bazı mezheplerde de farklıdır tabi e, vacipler, rükünler. Biz e, böyle yuvarlasak bu dört mezhepten sahihlerini alsak, imanın önce bir rükünlerini bilerim, ondan sonra sünnetlerine girerim. Yani bu arkadaş bize müsaade etsin. E, sadece sünnetten önce vaciplerden rükünleri sayarım. Mesela alimler diyorlar ki bu on dört tane rükün var, bunlar olmasa olmazdır. Namaz, bunlar olmasa namaz bozulur, yerine gelmez. Birinci kıyam. Kıyam nedir? Allahu Ekber dedi, ayakta durmak. Bu yapan için rükündür. Ben kıyam yapıyorum, yapamadım, oturdum, namazın olmaz, caiz değil. Anlatabildim mi?
Gerek ayakta durasın. Bu rükündür. Tekbiretül ihram. O da nedir? Allahu Ekber namaza girme. Bu rükündür. Tekbiretül ihramsız girsen o namaz batıldır. Fatiha okumak. Fatiha okumak namazda şarttır. Eğer e, Fatiha okumasan o namazın batıldır. Tabi Hanefi mezhebi hariç, Hanefi mezhebi diyor ki imam cemaatten okurken e, cemaatte ayrı ama diğer mezheplerde imam e, meselesi bazı mezhepte okunur, bazında okunmaz. Ama şahıs tek başına kılsa şarttır. Hanefi'de de rükündür, e, diğerlerinde rükün. Rükû etmek. Rükû nedir? İnsan eğiliyor. Allah-u Teala'ya rükû ediyor. Bu nedir? Rükündür. Rükûten kalkmak rükündür. E, rükûten kalkmak rükündür. Düz durmak, semiallahu limen hamide, durarsın böyle. Adam var kalkar, kalkmadan hemen iner, durmaz. O rükünü bozar. E, ta'dil erken lazımdır. Bu da rükündür. Duracaksın. Rükûten sonra Rabbena lekel hamd diyecek kadar duracaksın. Sonra sücde rükündür. Sücde yapacaksın. Sücdeden kalkmak rükündür. İki sücdenin arasında oturmak rükündür. Yani oturmak şarttır. Oturmasan namazın olmaz. Bir de ta'dil erken. O da nedir? İtmi'naniye. Biz ta'dil erken diyoruz. O bazı mezheplere göre rükündür. Hanefi mezhebi bu rezmini imişak bakmış ama müteahhir Hanefiler. Bunu şey, ama asıl Ebu Hanife, İmam e, Muhammed, Ebu e, şey bunların hepsinin e, mezheplerinde ta'dil erken şarttır. Olmasa olmazdır. On birinci teşehhüd. E, en son teşehhüd olmasa olmazdır. E, on ikinci e, oturmak, iki e, e, iki şeyin arasında oturmak, sücdenin arasında oturmak dedik, e, şeydir. Bir de e, salam vermek e, rükündür. E, Esselamu aleyküm ve rahmetullah çıkarsın. Bir de tertip rükündür. Yani namazda önce kıyam, sonra rükû, sonra şey, bunlar nedir? Bunlar rükündür. Bunlar nedir? Bunlar olmasa olmazdır. Bunların peşinde bunları her zaman yapmamız lazım. Bunların biri düşse sücde kurtarmaz, sehiv sücdesi bunları. Namaz batıl olur, yeniden namaz kılmak lazım. Namazın vacipleri nedir? Bu da vacipleri de sekiz tanedir. Fazla olur, eksik olur mezheplere göre. Eksik yoktur da fazla olabilir. Mezheplere göre biz ortasını aldık. Bunlar da nedir vacipler? Sekiz tanedir. Bunlar nedir? Bunlar eğer terk olunsa e, sücdeyle telef olunabilir.
Ee, sehv sücdesiyle. Bu da nedir? Ee, tekbirul ihramın haricindeki tekbirlerdir. Mesela Allahu Ekber dedin, Subhaneke elhamdülillah okudun. Ondan sonra Allahu Ekber dedin, rükûa gittin. Bunu unutsan sen ne yapabilirsin? Şey yapabilirsin. Ee, onu sehv sücdesiyle bilerek değil, unutarak yapsan sehv sücdesiyle telef edebilirsin. No, bütün tekbirler vaciptir. Semi'allahu limen hamide tekbirden kalkarken vaciptir. Rabbena ve lekel hamd demek vaciptir. Subhane rabbiyel azim rükû'te vaciptir. Subhane rabbiyel a'la vaciptir. Ee, birçok mezhebe göre de e, Rabbiğfirli iki sücdenin arasında vaciptir. Birinci teşehhüd vaciptir. Birinci teşehhüde oturmak vaciptir. Bunlar vaciptir. Sekize hemen hemen on iki on dört rükün, sekiz de vacipler. Şimdi sünnetler nelerdir? Arkadaşın sorusuna gelelim. Namazdaki sünnetler. Bu da dedik ihtilaflıdır ama biz ortalamasını aldık. on bir tane sünnet var. on bir tane sünnet var. Bunlar nedir? Ne sünnetidir? Namazdakiler sünnetlerdir. Bu sünnetlerde alimler dedik neye almış? Sözlü sünnet, fiilli sünnet. Sözlü sünnet on bir tanedir. Bunlar da neler, neler, nelerdir? Tekbiretül ihramdan sonra Subhaneke Allahumma ve bihamdike. Subhaneke okumak. Yani de diğer bütün e, dört beş tane Resulullah'tan var. Bunları okumak nedir? Sünnettir. Yani bir tane Subhaneke'ni okumasa, e, direkt şeyi okusa, Fatiha'yı okusa namazı bozulmaz. Ama ne olur? Büyük bir e, ecirden mahrum olur. Namazı sahihtir. İkincisi ama sücde, sehü sücdesi ister bu da. İkinci ta'viz. Nedir ta'viz? Yani e, e, istiaze. Yani auzu billahi mineşşeytanirracim. Üçüncü besmele. Amin demek Fatiha'dan sonra bunlar sünnettir. Zemmil surayı okumak sünnettir. İmam İnsan, imam sesini kaldırmak bu da sünnettir. Eee E, Semi'allahu limen hamide Rabbena lekel hamd'ten sonra sünnetler var. Mesela mil'is semavati vel ardi bu, bu türlü şeyler var. Dualar var. Bunlar sünnettir. Tesbihte Sübhane Rabbiyel azim'den sonra başka bir zikirler sünnettir. Sübhane Rabbiyel azim, Sübhane Subhaneke Allahumma hamdike ve estağfiruke ve etubu ileyk vesaire zikirler var. Sücdede saire zikirler var. Onlar sünnettir. E, iki sücdenin arasında Rabbiğfirli duası Bunun haricinde dualar sünnettir. Bu dedik vaciptir. E, teşehhüdül ahirde e, Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem e, salat verirken e, bazı rivayetlerde berekatu aleyhi ve aleyhim, ondan sonra dualar, bunlar nedir? Bunlar sünnettir. Bir de fiili sünnetler var. Bunlar da kaçtır? Bunlar da yerine göre e, fazladır, eksiktir ama biz ortalama on üç tane on üç tanesini sayacağız inşallah. Bu da nedir? Elini kaldırmak. Raf'ul yedeyn dediğimiz Allahu Ekber. El kaldırmak nedir? Fiili sünnettir. Rükû'a giderken el kaldırmak sünnettir. Rükû'tan kalkarken el kaldırmak sünnettir. Ondan sonra eli indirmek, Allahu Ekber dedin indiriyorsun. Böyle el kaldırdın, el havada kalmıyor. İndiriyorsun, sünnettir. Sağı sola koyuyorsun elinde Fatiha okurken. Sağ elini sola tutuyorsun. Bu nedir? Sünnettir. Ne sünnettir bir de namazda durarken Fatiha'yı okurken gözün nereye bakar? Başını sücdeyi koyduğun yere bakar. Bu nedir? Sünnettir. Bir de ne sünnettir? Ayakta durduğu için ayağını açacaksın. Yani iki ayağını yapış yapmayacaksın. Arasına açık bir mesafe koyacaksın. O da ne kadardır? Bir karışa yakın açacaksın. Bazı arkadaşlar çok açıyorlar, yanlıştır. Bunun ölçüsü nedir? Omuzun hizasında olacak. Ne yapış olacak ayağın? Mekruhtur, nehi var. Ne de omuzundan fazla açılacak. Bazı arkadaşlar var, aç diyorsun, vur diyorsun, öldürüyor. Ayağını açıyor böyle. Ee, çok çirkin bir şey görüntüsü de var. Bu da hatadır. Çünkü bu omuzun hizasında açılır. Cemaat namazında da omuz omuza değecek, ayak ayağa değecek. Evet. Ondan sonra elini eliyle topuğunu tutmak. E, şey e, bu topuğu Sübhane Rabbiyel Azim rükû'te elin koyuyorsun topuğuna, onu tutmak e, sünnettir. Böyle e, tam elinin içiyle böyle onu sıkıştırmak sünnettir. Sücdeye gittin ne sünnettir? Sücdeye gittin bütün azalarını yere koyacaksın. O sünnettir. Yani böyle alnını, burnunu, ellerini böyle tam oturtacaksın. Bunlar sünnettir. Yok böyle sanki geçici yapıştırmışsın. Ellerini açacaksın, ayaklarını açacaksın. Yani kolların böyle yana yana açacaksın. Ee, bud, buddan karın kısmını ayıracaksın birbirinden. Bunlar nedir? Sünnettir. Parmaklarını e, yüzünün hizasına koyacaksın. Elinin içini, avucunun içini, yüzünün hizasına, parmaklarını da ne sık tutacaksın ne gevşek, orta bir şekilde açık tutacaksın. E, büyük parmaklar da hepsi kıbleye doğru olacak. Bunlar sünnettir.
İftiraş sünnettir. Nedir iftiraş? Sağ, sol ayağın üzerinde oturursun, sağ ayağını durutuyorsun. Bu sünnettir. E, teverrük sünnettir. E, sağ ayağını, sol ayağını sağ ayağının altından çıkartıyorsun. E, e, makadını yerde oturtuyorsun. Bu sünnettir. E, on üçüncü ayakların, ellerini putların üzerine koyuyorsun şehadet verirken. Elini tutup parmağınla işaret etmek. Bunlar sünnettir. Ee, e, sünnettir. Sağa sola dönmek, salam vermek bu da sünnettir. Namazın sünnetleri kısaca budur. Ama bunlarda dediğimiz gibi ihtilaflar var, e, şeyler var. Bazı kardeşler e, cahilce zannediyorlar bu dört mezhep bu sünnetleri çıkartmış. Bize diyorlar delil nedir bu dört sünnetlerde? Ha, bu da cahilin ta sözüdür. Cahile de ne, ne cahilden ne muamelesi olur? Hasta muamelesi. Şefkat gözüyle bakacaksın. Bunları hemen azarlayamayacağız. Ne yapacağız? Anlatacağız. Yavaş yavaş anladıkları dilden anlatacağız. Çünkü bunlar hastadılar, cahildiler. Bir, ne dediklerini bilmiyorlar. Zannediyorlar ki Resulullah e, ehli sünnetin metodunda var ya her şeyi delilden yapacağız. Evet, her şeyi delilden. Delilsiz hiçbir şey olmaz. Ama bunlar zannediyorlar ki her şeyin delili var. Ama her şeyin delili yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kapsamlı bir din dünyanın sonuna kadar getirmiş. Ana çizgisini vermiş bize. Çok meseleyi açık bırakmış. Ölçüler, kaideler var. Bizim ehli sünnetin özelliği budur. O ölçüler, kaidelerin altında ne oluyor? Ee, bize dinimiz anlatılıyor. Alimler oradan istinbat ediyorlar. Bunların hepsinin delilleri var. Ama cahil adam, hasta adam bu delilleri anlamaz. Bunu ilim telebesi anlar. Bu bir delili mesela namazdan dönerken sağa sola bu şart değil bir hadisten olsun. Bunu beş, altı, yedi, sekiz içtihadlardan, sahabelerin görüşünden toplarlar. Hepsinden bir hüküm çıkartır ehl-i sünnet. Onun için bu erkenler, vacipler bunlar e, ezbere çıkmamış. Bunlar hepsi ilimle olmuş. Bunlar hepsi bin dört yüz senedir alimlerin şeyiyle olmuş. O zamanda da senin gibi cahiller var imiş, delil sormuşlar. Burada alimler göstermişler. Onun için bu cahiller her zaman olur. Bunlara şefkat gözüyle bakmamız lazım. Bunu ben tavsiye ediyorum. Bazı arkadaşlarımız sert çıkıyor bunlara. Sert çıkmamak lazım. Bunlar hastadılar, cahildiler, bilmiyorlar. Ee, evet bizim de davamızı e, kötülüyorlar. Neden? Bu cahil, cahil çıkışlarıyla. Dört hadis okuyorlar, zannediyorlar bunlar bir şey biliyorlar. Her şeyde delil istiyorlar. Her şeyde delil. Her şeyde delil istemek ilim değil. Tam cahilliktir. Hem de Bırak ben de biraz, biraz e, sert olayım bu arkadaşlara. Belki vurgulu konuşsak iyi olur. Cahillik kelimesine biraz zulm olunuyor. Hatta desek zir cahildir daha makul olur, insaflı olur. Neden? Çünkü her şeyde delil istenilmez. Her şeyde delili kim ister? Tıpta bile her şeyde delili kim ister? Bir profesör ister, uzman ister. Her adam delilden anlamaz tıpta. Elektronikte de anlamaz. Ama delilden kim anlar? O işin uzmanı olan. Alimler, ilim telebeleri, ilimin kokusunu alan birbirlerinden delil isterler. Hem de alim alimden alim alim seviyesinde delil ister. Biz de bunlara diyeceğiz ki delil istiyorsanız dönün dört mezhebin e, fıkıh kitaplarına, delilleri orada görürsünüz. Ama dönemezler. Yen Arapçaları yoktur. Yen okuduklarını anlamazlar. Yen ayakları altını sadece görürler. Onun için bunlara şefkat gözüyle yavaş yavaş anlatacağız bunlara. İşte sizin itibar ettiğiniz alimler diyeceğiz. Bak bugün de eskiden de onların da mezhepleri var imiş. Onların da kitaplarında namazın rükünleri var. Hiç unutmam, biz gurabı olarak şey namazının kitabını basmıştık. Tüm detaylarıyla namaz. Çok güzel bir kitaptır. Ee, almış bir grup kendilerini sözde ehli sünnetin öz metodundan sayanlardan sayıyorlar. Bu kitap demişler, okumayın bu kitabı. Bu kitap biz zannettik tam selefidir delilleriyle ama hiç delil yoktur bu kitapta. Bu mezhebe davet ediyor. Ha? Neden delil yoktur? Kim demiş? Resulullah demiş mi namazın rüknü var, vacibi var, şeyi var, sünneti var? E diyor bunlar yok olmadığı için, Resulullah demediği için biz de bunlardan amel etmeriz. Bunlar uydurmasyondur. Bunlar alimler kendilerinden koymuşlar. Biz bunlara ittiba etmiyoruz. Bu kadar cesur ne olur? Zir cahil olur. Bu arkadaşlar da şu anda gitsen e, her birisi kendisini bir hoca yerine koymuş. E muhalif cemaatler bizim davetimize ne yapıyorlar? Bizim davetimize işte bunları karşımıza çıkartıyorlar. Şimdi sesimiz gelmediği için, kimse bizi Türkiye'de tanımadığı için e, zannediyoruz kimse bizi görmüyor. Deve kuşu gibi başımızı kuma sokmuşuz. Yarın bir gün Allah izin verse, biraz bizim e, metodumuz tutulsa, insanlar üstlense, baksalar bu Resulullah'ın, gerçek Ebu Hanife'nin, gerçek Şafii'nin, gerçek Malik'in metodudur. Ehl-i sünnet metodudur. Gerçek. Bugün de Türkiye'dekiler de bize karşı değiller. Yani aynen metottayız. Bir mezhebe bağlanmışlar. Biz diyoruz dört dörtlük değil, dört mezhebe bağlanalım. Çünkü bazı mezheplerde zayıflar var. Alimler oradan alıp oraya koyuyorlar. Oluyor, güzel oluyor, tam sünnet oluyor. Ama dört mezhepten çıkmak bence sapıklıktır. Hiç kimse çıkmamıştır. İşte yarın bir gün bunları karşımıza çıkardılar. Diyorlar bize bak siz böyle diyorsunuz. Halbuki biz onlardan beriyiz. Onları tanımıyoruz. Evet. Onun için arkadaşlar bu sünnetler çok önemlidir. Biz ilim halkasına gelirken ilk önce alimlerimiz bizde fıkıh kitaplarında bu sünnetleri öğretirler. Bu sünnetler aynen e, çarpı e, şeyi gibidir. E, İlk önce matematikte ezberliyoruz. dört çarpı dört, iki çarpı iki. Aynen bunları ezberlemesen sen namazda ne vaciptir, ne sünnettir, nerede ne yaptın, hata yaptın bunu bilemezsin. Kimseye de ders öğretemezsin. Alimlerimizden Allah razı olsun. Dini bize çok güzel getirmiş ama biz uygulamıyoruz. Evet, Allah bizi o alimlerin, dört mezhebin alimlerin peşinde gidenlerden eylesin. Onlara hakkıyla tabi olanlardan eylesin. Doğru yollar, doğru sözlerini, yollarını tutanlardan eylesin. Bu alimler bir hata yapmışlar, o hataya da onlara uyanlardan bizi eylemesin. Evet, velhamdülillahi Rabbil alemin.